Pilla Enerji YouTube kanalımızdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yapmış olduğumuz iki yüz yirmi volt çıkışlı enerji kutumuzun tanıtımını yapacağım. Enerji kutumuz bu şekilde arkadaşlar. İçerisinde iki adet yirmi dört amper jel akü ve üç yüz watt invertör bulunmakta. Enerji kutumuzu hem şebekeden hem güneşten şarj edebiliyoruz arkadaşlar. Kontrol panelinde neler var? Hep beraber bakalım. Bu düğme ile invertörü çalıştırıyoruz arkadaşlar. Bu düğme ile şarj regülatörünü açıyoruz. Yani enerji kutumuzu şarj etmek için bu düğmeyi açıyoruz. Güneş panelinden gelen kabloyu buraya takıyoruz arkadaşlar. Direkt şarj olmaya başlıyor. Güneş panelimiz yoksa eğer şebekeden de şarj edebiliriz. Buradaki soketlere takıyoruz şarj kablosunun soketini. Şebekeden de şarj edebiliyoruz arkadaşlar. Bu soketlerden aynı zamanda çıkış alabiliriz. on iki voltluk lambalarımızı yakabiliriz. iki adet U S B çıkışımız bulunmakta. Üst taraftaki hızlı şarj, alt taraftaki ise yavaş şarj etmek için. Ekranda ise akünün durumunu, yani yüzdelik durumunu ve akü voltajını gösteriyor. on üç nokta beş volt şu an. Bu enerji kutumuzda neler çalıştırabiliriz arkadaşlar? üç yüz watt'a kadar olan cihazlarımızı çalıştırabiliriz. Televizyondur, laptop'tır, projeksiyon cihazlarımızı çalıştırabiliriz. üç yüz watt'a kadar olan cihazları enerji kutumuzla çalıştırabiliriz arkadaşlar. Enerji kutumuz yaklaşık on beş kilogram ağırlığındadır. Yani rahat bir şekilde taşınabilir. İstediğiniz yere götürebilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir enerji kutusuna sahip olmak istiyorsanız Instagram Pilla Enerji hesabımızdan iletişime geçebilirsiniz.